Evet. otuz Ağustos Zafer Bayramı devam ediyor. Murat Bey de. Hakan geliyor mu senin de?
Geliyor abi.
Evet. Murat Bey. Bu çok güzel Suat Kaptan dedi. Kamerayı kapatmadan buraya al dedi ama biz de kapatmış bulunduk. Yine iki balık geliyor Hakan Bey'in de oradan. Önce Murat Bey'inkini alalım. O daha yakın. Oh maşallah maşallah maşallah. Buradayım ben. Hadi bakalım rast gelsin.
Oo.
Ben ikişerli alırım diyor.
Hadi bakalım makineden ses gel.
Gelsin. Evet. Hakan Bey'e devam.
Makinalardan ses geliyor kaptan.
Gelsin. Hadi Selçuk. Küçük Hakan. Hadi bakalım. Oh. Aynayı verdi. Çok güzel be. Hadi bakalım rast gelsin. Selçuk var mı? He. Evet. Selçuk'a da devam edelim şuradan. Hakan dolaştırdın mı?
Yok abi şimdi açıyorum. O benim bir yer var. O ileri atamadım. Onu attım mı tamam.
Geçen hafta burada avlanamadım. Çok güzel balık vardı, avlanamadım. Akıntı çoktu bugün, şükürler olsun akıntımız yok. He, bir mercan da buradan.
Kaptan bizi güzel.
Hadi bakalım rast gelsin Selçuk.
Oradan ses gelsin.
Gelsin.
Kaptanıma selam gelsin.
Sağ ol.